I don't need reinforcement, giving you your last warning, 'cause I'm yeah.
Sizle mi uğraşacağım ya? Sen hayatında böyle bir vuruş gördün mü kral? Bir şey söyleyeceğim. Burada Kurtlar Vadisi'ni kaç kişi izledi abi? Kurtlar Vadisi'ni izleyenler bir yazabilir mi chat'e? Çok merak ettim. Ciddi misiniz ya? Oğlum izlemeyen çok şey kaybeder. Ya, harbiden bu arada. Abi nasıl izleyecekler? 10 yıllık film ya. Şey dizi. Nasıl izleyecekler? Oo, çok kalabalık, çok kalabalık, çok kalabalık, çok kalabalık. Ben bunu reload atlamam lazım. O adamı reload'a atmadan hemen benim buradan. Üf. Sen hayatında böyle bir vuruş gördün mü kral? Oha, iki tane sayıga yedin lan. Oğlum buraya bak, buraya. Bunun arkasında da var da. Sanki bir şey vardı. Şunu lootlamam lazım. Thompson, Saiga, SKS, 30 mermi Thompson. Reloadla abi şunu hemen. Oğlum silahın varmış, baştan söylesene. Sıkmıyordum. 35 mermi, tamam süper. Şurada sanki bir şey vardı. Tamam, bu da bir şeyin mermisi. İçeride ne var? İçeride de Thompson var. Tamam, onun da mermisini alalım. Silah değil arkadaşlar. Abidik gubidik bir şey ama yine de silah silahtır. Yine de bir şeyden iyidir. Ne denir ona? Pistolden iyidir. Sen hayatında böyle bir ölüş gördün mü Göksel?
Tamam, sakiniz, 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 sakiniz. Arka tarafta düşman var. Olay yeri inceleme ekibi geliyor arkadaşlar. Sakin olun. Bundan sonra derdi sıkıntısı olan benim DPM konuşsun arkadaşlar. Mesela burada savaş yapmanızı istemiyorum ben. Gelir ben buraya el koyarım arkadaş. Ben burada savaş yapmanızı istemiyorum. Allah Allah. Sizle mi uğraşacağım ya? Tamam arkadaşlar. Olay yeri inceleme Mesut komiser geldi. Olay yerine çok yakınım Rıza Baba. Var mı başka? Olay yerine yakın olmak isteyen arkadaşları bekliyorum. Hemen polis gibi bir devriye atalım abi şurada. Allah kahretsin, yanlış attım bombayı. Bomba elimden kaçtı lan. Bak şimdi sana akuvak yapacağım şimdi sana bak. Akuvak. Lan benden habersiz sen kime şekil yapıyorsun orada? Olay yerine yakınız Rıza Baba. Şu adamı da lootlayalım ve olay yerine devam edelim abi. Baksana orada bir olaylar falan var. Bir karmaşıklık var, oraya bir gidelim ya. Bak bak koşuyorlar. Koşuyorlar merkez. 45-40 merkez. 40 santim merkez. Allah, baga girdim. Tamam. Hadi gidelim. Anlaşıldı merkez. İntikal ediyorum. Yak sirenleri Alihan. Hangar çatı ne ya? Hangar çatıda adam vardı. Hangi hangar çatıda adam vardı? Tamam arkadaşlar, intikal ediyorum. 45-40'tan aldığım bilgiye göre arkadaşlar, çatıda hangarda adam varmış. Hangar çatısında adam varmış. What the...
İntikal ettim arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun orada ya? Düşman etkisiz hale getirildi. Ben arka sokaklardaki Mesut'um arkadaşlar. İnanmıyorsanız. <laughs> Usta, <laughs> tokmak kafa. <laughs> Kanalımızı takip etmeyen arkadaşlar var aranızda. Biliyorum. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Eyvallah, cansınız. Rozhok Tepe'ye intikal ediyorum. Olay yerine intikal ederken ölüyordum komutanım. Komutanım mı? Lan köfte orlar. Sizin yüzünüzden ölüyordum. Güzelim video gidiyordu sizin yüzünüzden. Ama sizin takım arkadaşınız var. Ben biliyorum. Şimdi beni burada şeyin loot atarken yakalayacak, vuracak değil mi? Eminim yani. Başka araç var mı? Ben şu an acayip korkuyorum bu araçtan. Bir saniye. 45-40 merkez. Bu araçla intikal ediyorum merkez. Yanıyorum merkez, yanıyor. Oğlum araç bulurum edasıyla geldim de buraya. Eda'yı bırak, ses seda yok burada. Oğlum buna da, bu Pochinki'ye de bu araçla girecek yürek bende varsa. Oğlum amacım şu garajın üstüne atlayıp o pencereden içeriye girebilmek. Ama öyle bir riskli bir şey ki bu. Bekleyeceğim lan bunu. Bekleyeceğim abi. Terbiyesiz bakış açısıyla oynuyorum şu anda. Adam bir şeyler yapıyor. Kanka biz seninle uzaklaşsak mı acaba ya? He? Kanka maçın sonunda karşılaşalım. Ben seninle bu kadar yakın olmak istemiyorum. Ne bir şeyler atıyor da dur bakayım.
Ufuk kardeşim gerçekten eline sağlık bu arada. Efsane oynadın. Ufuk güzel oynadı bu arada arkadaşlar. Gerçekten tebrik edebilirsiniz. Beni efsane darladı bu arada. Gerçekten korktuğum için ilerleyemedim abi. Ufuk kardeşim gerçekten helal olsun sana. İyi oynadın. Bunları atalım abi. Eğer izleyicimsen buradan da sana çok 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 selamlar. Selamlar, selamlar. <clears throat> Yaptığı bir hata yok da ölme sebebi büyük ihtimalle benim buradan onu göremeyeceğimi sanmasıydı. Onu da görünce de patladı işte. Tüp patladı ondan sonra. Drop var. Drop'a gidebilirim. 8x'im var, takacak bir AVM'm yok. Şu 8x'ime bir AVM yakışır zaten. Araç mı? Kankam burada düşman varmış lan. Ay bir dakika. Motora bineyim. Benim ilerlemem lazım. Çok açıktayım. Çok açıktayım. Hoş geldin kral. Adam sandım. Kitmiş lan, adam sandım abi. Dedim abi ben buna bir AVM yakışır dedim. Ama galiba bir sorunumuz var. Ha tamam, yokmuş. Yok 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 yok. Öyle bir sorunumuz yok. Şunu atalım, şunu atalım, şunu atalım. Şimdi mermi alabiliriz abi yerden. Kral ben bir loot atayım, ondan sonra bomba atı ya. Bir dakika, Mert bize araba getirdi. Koca yürekli kardeşim benim. Bir saniye bekle. Şimdi bana o bomba atan eller kırılsın. İlk başta öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çünkü birazdan öleceksin. Şöyle bir araştırma geliştirmedeyiz arkadaşlar. Bakın şimdi. Gördün mü? Bu kadar. Bana bomba atanın eli kırılsın. Kanka şunu da ver. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım.
Şunu atalım. Ve selamun aleyküm aleyküm selam. Neredesiniz baba? Araç mı o yoksa kaya mı? Kaya. Soldaki ağaç. Şey araç. Ağaç ne ya? Amanini minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş. Hıy, benzinimiz bitti. Benim alana girmem gerekiyor değil mi? Hayda, işte bak bu olmadı ya. Ya ben şuradan bir bulurum lan benzin. Şş, o kadar da bahtsız bedevi değilim. Bak hayatımda hiç benzin almam yanıma ama. Şimdi durum ciddi. Aa, yarım tutamak, yarım tutamak, yarım tutamak. Hop. Tak şunu. At baş parmağı. Benzin var mı ya? Ne olur la? Şş. Benzin la. Burada da yok. Son çare. Alt kat üst kat. Hadi lan. Arkadaşlar. Benzinimiz yok. Tam önümüze de drop attı. Oğlum, etrafımdan çok hızlıca bir araba gelse ama onu önceden görsem arabanın geldiğini, vurup o adamın arabasını alabilirim de buradan bir aracın falan geçmesi falan gerekiyor yani. Abi alanı Pochinki'ye değil de Pochinki'nin dağına atmanı isterim. Onu sürekli şöyle sağ sol yaparak gitmem lazım. Belki de o adamda AVM var. Şimdi çeker AVM'yi vurmaya çalışır. O yüzden dümdüz böyle koşarsam adam kafama headshot atabilir arkadaşlar. Ondan dolayı biraz sağlı, biraz sollu, biraz sağlı, biraz sollu ilerlesek süper, süper olur. Oo bak iyi ki scope'u açmışım, iyi ki scope'u açmışım. Hassasiyet ayarım kaçta kalmış biliyorsunuz mu? Ölümdeki düşmanı bile vuramazdım o hassasiyetle. Mini hassasiyetinde kalmış ya. İşte tam da bundan bahsediyordum. Hangi terbiyesiz sıktı bana? Kardeşim bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar hayatının en büyük hatasını yapmadı mı? Ben yaptı diye düşünüyorum. Bak bilmiyorum. Ben olsaydım böyle bir hataya düşmezdim. Bir dakika, hata yapmamış bile olabilir. Nerede olduğunu bilmiyorum çünkü.
Yapmışlar yapmışlar. Sana sıkanın başı sağ olsun. <laughs> Bana sıkanın başı nasıl, niye sağ olsun oğlum? Bana sıkanın sevenlerine başı sağ olsun. Yedin. Bir yedin. Oğlum bir yedi be. Ölürsen süper olacaktı biliyor musun? Sırf artistik yapacağım diye şu anda adam kaçtı biliyor musunuz? Araç nerede araç? Oğlum aracı nereye götürdün? Oğlum adam kayboldu lan. 29 kill nasip olur mu be? Bir şey söyleyeyim mi? Adam aracı gerçekten ya uçurdu. Oğlum neredesin? Oğlum adam <laughs> kayboldu lan. Oğlum bismillahirrahmanirrahim. Oğlum çok garip varlıklar görüyorum bak. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olup beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.